Evet, Borsa Mikrofonu kanalından herkese merhabalar. altı Şubat Cuma gününden ee, piyasalar canlı yayınıyla karşınızdayım değerli dostlarım. Bu yayındaki videodaki analizlerimizin ve yorumlarımızın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Nasılsınız? Umarım ee, bol kazançlarınız vardır artık. <laughs> Artık bol kazançlarınız vardır. Birazcık yüzünüz bugün gülmüştür, değil mi? Yani piyasalarda e, bugün Allah'tan biraz yeşil bir güne uyandık. Uyandık. Sabah yapmış olduğumuz video yayını izleyenler varsa zaten çok şaşırmamışlardır. O, dünkü yayınlarda da çok şaşırmamışsınızdır. Çünkü dünkü yayınlardan da sizlere bahsettim. E, altmış bin seviyesi geldi arkadaşlar Bitcoin'de. E, beklediğimiz seviyeyi bir hedefi daha geldi. altmış binden bakalım bu hafta pazar gece üçe kadar yetmiş dört bin beş yüz yetmiş sekiz bin beş yüz bölgesinin üzerinde bir kapanış yapacak mı? Açıkçası yetmiş dört bin beş yüz üzerinde bir kap- kapanış gelirse harbiden yani tam short çıkar yani bundan. Çünkü dünkü ve bugünkü yapmış olduğum sabahki yayınlarda bu mumun buralara kadar toparlanabileceğini, hafta pazar günü gece üçte yetmiş dört bin beş yüz üzerinde kapanış alırsa, alırsa elli beş ve elli üç riskinin ortadan çok büyük ihtimal, çok büyük ihtimal tekrardan altta bir kapanış görmezsek kalkacağını söylemiştik. Ve şimdi piyasa o zaman bize ne yapmış oluyor şu anda? Şunu yapmış oluyorlar. Şunu yapmış oluyorlar. Bir, buradaki formasyonun hedefinin birinci kısmını göstermiş oluyor. İki, buradaki kırılımın Birinci hedefini gösterememiş olacak. Çünkü elli üç, elli beş, elli yedi hattında buranın hedefi. Ama ve lakin kırılım gelmediği için de herhangi bir şekilde bir sıkıntı olmamış olacak. Dolayısıyla da biz şimdi neye bakacağız artık? Pazar gece üç arkadaşlar. Pazar gece üç. Bak bunun dışında başka bir cümle kullanmayacağım. Pazar gece üçte yetmiş dört bin beş yüzün altında mıyız, üstünde miyiz? Bak şurada yazan yüzde yirmi, otuz, yeşil yazan yüzde on, on iki rakamları o zaman mana bulacak. O zaman mana bulacak. Tamam mı? O yüzden, o yüzden pazar gece üçte yetmiş dört bin beş yüzün, yani pazarı pazartesiye bağlayan gece üçte B T C yetmiş dört bin beş yüzün üstünde mi altında mı kardeşim? Bak şuradaki yapının üstünde mi altında mı? Şunu bir kapatayım. Tamam. Burada bir çekiç mum falan böyle bırakırsak zaten benden duyacağınız tek şey ben alım yapıyorum olacaktır. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan. Özcan hoş geldin değerli dostum. Trader A S R hoş geldin. Işık kolay gelsin. Durum bu. Peki hocam yetmiş dört bin beş yüz altında bir kapanış alırsak o zaman ne olur sorusunun cevabı muhtemel ihtimalle elli beş ve elli üç hattını bize gösterirler. Çünkü şu anda sadece buradaki yapının birinci hedefini gördük. Birinci hedefini gördük. Eğer ki ikinci hedefe geleceğim derse pazar gece üçte yetmiş dört bin beş yüz altında kapanış yapar. Tamam. Durum o şekilde. altmış dokuz ve altmış yedi desteğimiz şu anda çalışıyor ve şuradaki kırmızı bölgemiz olan altmış dokuz bin altta yetmiş sekiz bin beş yüz ve yetmiş dört bin beş yüz üstte olmak üzere kırmızı bölgenin içerisine hemen kendini topladı. Neden? Çünkü bura ana destek bölgesi. Ana destek bölgeleri bu şekilde çalışır. Dolayısıyla da burası tuttu. Peki hocam burada ne yaptı bu adamlar? Burada bu adamlar ne yaptı değerli dostum? Geldiler buradaki stop emirlerini, buradaki panik satışlarını hepsini topladılar. Adam altmış bin dolardan B T C aldı. Bakalım elli beş, elli üç, elli yedi yani şu aralık bölgeden, bu aralık bölgeden de almak isteyecek mi? Şu anda benim için tehlike geçti mi? Ben şu an alım yaptım mı? Hayır, yapmadım. Çünkü ben size ne dedim? Dedim ki ben haftalık kapanışı görmek istiyorum. Haftalık kapanışı gördükten sonra ben bu adamların ne tür bir niyete büründüklerini anlarım. Anlarım. Dolayısıyla da size şu anda buradan gündüz yapmış olduğum video yayında da buradan alıyorum, işte böyle yapıyorum, şöyle yapıyorum cümlelerini kurmadım. Ne dedim? Ben bekliyorum arkadaş. Ben bekliyorum. Tamam.
Şimdi dolayısıyla da dolayısıyla da şurada yazan yeşil yüzde on beş, yirmi, yüzde yirmi, otuz rakamlarını piyasada size muhtemelen şunu diyeceklerdir. İşte şimdi döndük, işte şimdi rally başlıyor, işte şimdi böyle. Ben bu kadar iddialı konuşmam. Ben iddialı konuştuğum zaman olanı görüyorsunuz. Bak ne dedik? Buradan beş Kasım e, haftası değil mi? iki bin yirmi beş beş Kasım haftasında şu mumda dedim ki yetmiş beş geliyor. Bak o iddialıydı işte. O iddialıydı. yetmiş beş geliyor dedim. yetmiş beş geldi mi? Geldi. Peki. Şimdi ne dedim size? yetmiş dört bin beş yüz altına sarkmalar gerçekleşirse altmış dokuz bin yüz, altmış yedi bin, bu hafta içi yayınları açın bakın. Shorts, shortslar var. Borsa isabet arşivi var benim e, oynatma listelerimin içerisinde. Gidin e, X'teki yapmış olduğum çizimlerime bakın. TradingView'de çizimler yapıyorum, onlara bakın. Oranın da analistler arasındayım. Dolayısıyla da kendimi anlatmama ve övmeme gerek yok. yetmiş dört bin beş yüz altına inersek altmış dokuz, altmış yedi, altmış bölgelerini bize gösterirler. Hatta, hatta bu adamlar burada da yetmiş dört bin beş yüz üzerine toplamazlarsa elli beş ve elli üç hatlarını da göstereceklerdir ki buradaki kamanın zaten hedef bölgesi elli üç ve elli beş bölgesidir değerli dostum. O yüzden ben sana iddialı konuştuğum zaman zaten sen ne alacağını anlarsın. Ama ve lakin şu anda ben bir alım yönlü bir şey yapmadım. Elimde mal varsa tutuyorum. Mal yoksa da bekliyorum ben şu anda. Ben bekliyorum. Sen istersen al, istersen sat. Yatırım tavsiyesi değildir. Benim için yani şey yok. Ben kendi spesifik stratejilerimden bahsediyorum. Dolayısıyla da dolayısıyla da B T C tarafını takip ediyorum. Endeks, B T C ve benim için Total üç U S D T dominanstır. Bu üçüne bakarım. Gider altcoin mi alacağım? İşte e, Ethereum mu alacağım? B T C mi alacağım? Ne alacaksam ona göre stratejimi oluşturur çizerim. Şu anda buradaki hareketlilik bekliyorum. Bunlar fake mi? Ölü kedi sıçraması mı? Yok işte ölü fare sıçraması mı? Yoksa harbiden dönüyoruz gidiyoruz mu la? Değil mi? Yani harbiden bir rally mi başlıyor? Yani ama ben gündüz yapmış olduğum yayında da söyledim. altmış ve elli üç bin elli dört bin aralığındaki şu bölgeye bir ziyarette bulunulabileceğini şu anda düşünüyorum. Zaten başından beri de söylüyordum. Ama ve lakin benim bu konudaki bu konudaki e, şartım neydi? Haftalık kapanış. Pazar gece üç, yetmiş dört bin beş yüzün üzerinde miyim, altında mıyım? Üstünde miyim, altında mıyım? Bu kadar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Buna bakacaksınız. Pazar gece üçe bakacaksın. Pazarı pazartesiye bağlayan geceye. yetmiş dört bin beş yüzün altındaysam istiyorsa burada yüzde elli yazsın kripto paralarda. Benim umurumda olmaz. Beklerim. Beklerim.
Evet. Duruma ona göre bakacağız dedik. Şu anda beklemedeyim. Ethereum tarafında söylemiş olduğum tüm hedefler geldi. iki bin bin sekiz yüz dolar hedefleri. Bunların da shortslarını yapalım artık. iki bin bin sekiz yüz geldi. Peki hocam devam edecek mi buradaki düşüş? bin sekiz yüz altına inmeye başlarsa arkadaşlar tekrar üzerine atamadığı sürece bin altı yüz. Bu kadar basit. Hocam bu bin sekiz yüz bin altı yüz nereden geldi? iki bin nereden geldi? Bak buradan geldi. Geldim, düzelttim, indirdim. Bunun hedefi bin altı yüzde. Burası T P bir hedefiydi düşüşün. Dolayısıyla bin sekiz yüz ve iki bin dolar aralığındaki bölgede ne dedik? Ben buralardan deneyebilirim. Ama B T C elli beş, elli üç, elli yedi hattına inmişse, inmemişse buralara karışmam. Beklerim. Beklerim. Çünkü oradaki kamanın hedefi var abi. Yani yetmiş dört bin beş yüzün üzerine atamazsa bir tur daha geliriz. O yüzden sakin ve heyecan yapmadan ekrana konsantre oluyorum. Solana tarafına geldim. Solana tarafında da yetmiş sekiz seksen dört hedefti. Düşüş hedefiydi. Evet, kırmızı bölge bizim için neydi? Ana destek bölgesi. Pazar günü bakacağız. Pazar günü burada bir çekiç mum, bir dönüş mumu, bir dönüş affedersiniz, e, formasyonu, ne bileyim bir doji. E, bunları görebilirsek ana destekten mal niye almayalım? Solana zaten biriktiriyoruz. Değil mi? Bu benim analizim. Bu benim analizim. Benim yapacağım işler. Avax, sizin hazır sorma, e, şeylerinizi, e, bakayım sıradan sıradan. Zaten bunları soracaksınız. Bunlara da bakıyorum şu anda. altı dolar seksen sent analiz kulübüyle yapmış olduğumuz, e, toplantılarda ne dedik? Bak burası böyle aşağı doğru yatay geliyor dipler. Bu dip ve bu dip yatay geliyor aşağıya doğru. Dolayısıyla da burada fakeleyebilirler. Aha destek kırıldı, kırmızı bölge ana destek kırıldı diye fakeleyebilirler. Buraya koydukları anda fake'i yemeyin dedim. Yememişlerdir umarım. yedi yetmişten falan da zaten adam bir anda kendini dokuza attı. İçeride kaldığı sürece Avax'ta da bir problem yok. Buradaki haftalık kapanış mumuna bakacağız. Pazar gece üçte eğer ki güzel bir mumsa ve B T C'nin durumuna bakacağız. Ona göre de pozisyonlarımıza ve spottaki durumumuza ekleme yapabilirsek yaparız. X R P tarafında X R P tarafında bir elli beş kaybedilirse bir dolara indirirler dedik. İndirdi. Biraz daha aşağı şöyle sıfır doksan falan bekliyordum ben ama gelmedi. Gelmedi. Şimdi bu pazara bakacağız. Pazar günü itibariyle bu arkadaş tekrardan buradaki bölgenin üzerine atarsa kapanış olarak eyvallah. Eyvallah. Haftalık kapanış önemli arkadaşlar. Her kim ki bu piyasada günlük dört saatlik bir saatlik top koşturmaya bu saatten sonra başlar, dayağı yer piyasadan söyleyeyim. Özellikle vadeli kısım için söylüyorum.
Yani dün ne dedim ben size? altmış bine değer değmez bir altmış bölgesinin üzerine atması lazım. altmış bine değer değmez ne dedim? Short'ta olan adam dikkat etsin kardeşim dedim. Bak bugün yüzde yirmi yukarı, muhtemelen de bayağı bir shortlardan likidasyon vardır. Evet. Değerli dostlarım, yirmi iki otuzda Katıl Analiz Kulübü ile Zoom yayını yapacağız. Varsa bir sorunuz alayım şimdiden. Bekliyorum, chat'e yazın. Bakmamı istediğiniz herhangi bir şey varsa yayını beğenirseniz, paylaşırsanız, hype'larsanız veya işte destek atarsanız sevinirim. Atmazsanız da canınız sağ olsun. C Z ne yaptı acaba? Varsa yazın bakayım. Bak sonra ben gitmeye yakın. Şimdi beş on dakika sonra yazarsınız. Ondan sonra bakamam yani. <laughs> Tüh, C Z kırmızının altında kalmış. Atamıyor içeri. Şöyle dört saatlik U S D dominansa bakalım bir. Haftalık bazda bak ben size ne dedim? Adam hedefe geldi. Bak W açalım. Bunu çizmiştik değil mi burada? Haftalık. Buyurun. Hedef geldi abi. Hedef geldi. Geri çekilme başladı. Yusuf ne yapıyorsun değerli dostum? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Umarım zarar ziyan yoktur. Kar vardır. Bol bol. U S D T dominans bak yedi doksan dört, sekiz kırk iki, sekiz seksen abi tertemiz. Adam W'nun hedefini gördü. Dedim ben size. Değil mi? W'nun hedefi geldi abi. Şimdi eğer devam edecekse sekiz seksen üzerine atması lazım. dokuz buçuk üzerine atarsa on on dört. Buradaki retest alanına çakar. Şimdi biz bunu gösterdik. Millet yavaş yavaş bakar. Eyvallah Tuncay, nasılsın? İyi misin? Değerli dostum. Nakitimi koruyorum. Evet. Vallahi yavaş yavaş e, ben ısınıyorum piyasaya. Bak yavaş yavaş istediğim yerlere doğru geldi piyasa. Yavaş yavaş buralardan ufak ufak pozisyonlarımı ekleme yapacağım. Pozisyon dediğim yani spottaki pozisyonlarımı ekleme yapacağım. Ee, beklediğim B T C tarafında ufak tefek bir şeyler var. Onu da bu akşam konuşacağız zaten Zoom tarafında. Onları bir görürsem affetmem, eklerim yani. Buradan zaten buradan sonrası kalbur kıyamet gider yani, yakalayamam. Vallahi abi Tuncay e, değerli dostum şey yap, bir telefoncuya falan git, iki dakika bir gösteri ver de ki şuna üye olamıyorum, bir yardımcı ol de veya bir kuzen yiyen falan varsa onlara bir gösteri ver sana zahmet. Ben şey yaptı arkadaşlar, mail de attı. E, galiba sen mail atmışsın. Maili de link de gönderdiler sana mailden. Yani linke tıklayıp analiz kulübüne sayfayı aşağı indirip basacaksın. Bu kadar basit.
Sen onu bir telefoncuya gösteriver abi. Bence. Yani nacizane tavsiyem. Çok güzel alım fırsatı olur. Valla işte bir bakalım bu pazar gece üç kapanışı eğer ki yetmiş dört bin beş yüz üzerinde olursa biraz önce anlattığım gibi ee, o zaman bekleme yapmama gerek kalmaz. Ben inceden inceden ufak ufak alım yaparım. Ama B T C yetmiş dört bin beş yüz altında kapanış yaparsa e, altında kapanış yaparsa yani şuradaki bölgenin altında kapanış yaparsa, çünkü şuradan korkuyorum abi. Şuradaki yapıdan korkuyorum. Buradaki yapı kırıldı geldi. Yani buraya. Birinci hedefim şu elli üç, elli beş, elli yedi bölgesinde indiremediler artık. Güç kalmadı. Satmaya güç kalmadı yani. Aynı zamanda buradaki kamanın da varış bölgesi burası. Şimdi bunu kaldırıyorlar yukarı, bir daha vururlarsa <laughs> bu sefer ortalık sıkıntı. O yüzden yetmiş dört beş yüzü bekliyorum. Yusuf Savaş, Tuncay'ın telefonu iPhone ise webten kayıt olam- olabilirsiniz ya da iPhone tarayıcıdan. Valla iPhone'muş. iPhone'muş. Abi uygulama üzerinden olmuyor mu ya? Uygulamadan linke tıkladığında zaten atıyor seni benim bildiğim kadarıyla. Bu arada sorusu olan yazsın arkadaşlar. X L M kim sordu? Gezenti Rotan mı? Hemen bakayım. Hemen bakayım. Hemen bakayım X L M. Hemen. X L M geldi. Nereye geldi peki X L M? Şuradaki desteğe geldi. Bak buradaki desteğe geldi. X L M yapısını hala koruyor mu? X L M yapısını hala koruyor. Nasıl koruyor? Aa da böyle koruyor abi. Yani adam hala koruyor. X L M şurada bir alıcı mumu haftalıkta çakarsa, çakarsa şöyle X L M güzel bir şey yapabilir. Yani şuradaki mum da güzeldi de ee, olmadı. Olmadı. Ama buradaki yapıyı hala daha koruyor X L M. Buradan zaten bir kalkarsa bu adamı tutabilmek mümkün değil. Yeter ki piyasa havaya kalksın. Bu da kalksın. Önümüzdeki hafta bu iş belli olur arkadaşlar. Gidiyor muyuz? Düşmeye devam mı? Bakacağız önümüzdeki hafta. Yani bu işler böyle abi. Kusura bakmayın yani haftalık grafik ben size şimdi açıp beş dakikalık grafikten öyle de böyle de anlatsam yalan olur yani. Yani yalan olur. Haftalık mum kapanışı abi, şu anda haftalık mum kapanışı göreceksin. Başka bir şey göremezsin. Yani B T C'yi açacaksın. Diyeceksin ki kardeşim haftalık mum kapanışı. Hatta bak ben size ne göstereceğim. on üç dakika kalmış bir saniye. Bunları kapatalım. Bak bunu ben X'te paylaştım. Ah.
Al bak, aynı böyle fotoğrafı götürdüm X'e koydum. TradingView analiz grubunda da paylaştım bunu. yetmiş dört bin beş yüzün altında ne dedim? Bak, kaybedilmemesi gereken bölge yetmiş dört bin beş yüz, yetmiş sekiz bin beş yüz. Girin bizim X hesabına, bu var. Girin TradingView borsa alt tire mikrofonuna, bu var. yetmiş dört bin beş yüz, yetmiş sekiz bin beş yüz. Birinci kamanın birinci düşüş bölgesi. Kama bu. Geldik. Altında kaybedilmemesi gereken bölge. İndik mi? İndik. yetmiş dört bin beş yüzde miyiz? altmış dokuz bin yedi yüzde miyiz? Özür dilerim. altmış dokuz bin yedi yüz. Bak elli yedi bine salladı getiremedi. Salladı getiremedi. elli yedi bin üç yüz, elli dört bin, elli bir bin dört yüz abi. Burası. Aynı zamanda buranın birinci hedef bölgesi. Aynı zamanda Kama'nın hedef bölgesi. Salladı getiremedi. Bir tur daha dener mi? İşte yetmiş dört bin beş yüz üzerinde kalırsa bir sıkıntı yok. Neden? Çünkü Kama'nın birinci hedefi geldi. Burası da kırılmadı. Alta salladı, buradaki likidasyonları topladı. Ben gidiyorum derse kimse niye gidiyorsun diyemez. Diyemez abi. Buradaki yapıyı da çalıştırdı. Bunun da hedefini gösterdi. E tamam. Adam aldı. Ama bakalım toplayabilecek mi? Şöyle bir, bir saatlik grafiği açtığımda o kadar da güç yavaş yavaş bitiyor yani. Görmüş olduğunuz gibi. Belki birazcık şöyle geri çekilip tekrardan bir trend kurulumu yapar mı acaba? Ya bana kalırsa bu saatten sonraki düşüşler, bu saatten sonraki düşüşler, çünkü artık oversold bölgesine girdik R S I göstergesinde. Bu saatten sonraki düşüşler değerli dostlarım dönüş formasyonlarının paternlerini oluşturacaktır. Bunu teknik analizle uğraşan herkes, e, ne demek istediğimi anlar. Yani burada şimdi Türkçe mealini çok fazla girmeyeyim. Yani Yusuf sen ne yapıyorsun? Nerelerdesin? Bu saatten sonraki düşüşler dönüş formasyonlarının paternlerini oluşturabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani şuradaki elli üç, elli beş, altmış hattına düşeceksek bile buraya gelirken bir uyumsuzluk, uyumsuz kamalar veya da B T C çünkü uyumsuz kama düşüşlerini sever. Veya da işte bir tobo dönüşleri falan şöyle. Ondan sonra yataya sarmalar birazcık zaman alabilir. Tabii ne? yetmiş dört bin beş yüz altında kapatırsak. Ben artık ben piyasanın bize bir iyilik yaptığını düşünüyorum. Neden? Olaya olumlu yönden de bakıyorum. İnanın, bak inanın buradaki düşüş çok dik açılı ve çok çabuk. Tamam mı? Yani şurada bak üç haftada yaptığı, üç haftada yaptığı doksan üç binden altmış bin olan düşüşü bu adam istesin bir yılda yapar. Bizi, bize çile çektirir. Nasıl biliyor musun?
Yani bizi kopartırlardı. Kafa olarak bu işten kopardık. Böyle hızlı düşüşlerin olması hepimize için yarar. Neden? Amerika'da seçim geliyor arkadaşlar. Orada mevzu değişik. Yani burada bu ralli yaşanacak ama doğru yerden almak lazım malı. Doğru yerden almak lazım. Birazcık da işi bilmek lazım. Tamam. Ben şu anda tekrar söylüyorum, alım yapmıyorum. Pozisyonlarımı koruyorum. Yani spot pozisyonlarımı koruyorum. Bana soruyorsunuz hocam buradan niye almıyorsun? Almam arkadaş, haftalık kapanışı göreceğim. Ben illa gidip de dipten alma taraftarı değilim. Bir beş bin dolar on bin dolar yukarıdan alayım ama aldığımda diyeyim ki tamam gidecek. Yani tamam. O yüzden bekliyorum. Bu pazar gece üçü pazarı pazartesiye bağlayan dönemi. Para basılmadan dönüşler çok gitmez herhalde. Yani para basılmadan o işler birazcık zor ama ama para basacaklarına da eminim. Rica ederim X L M için teşekkür ederim demişsin. Ya para bassın basmasın abi. Biz ne ralliler yaşadık ya. Yani ne ralliler yaşadık, ne şeyler yaşadık. B T C gitti bak bu kadar yolu uyumsuz kalma şeklinde gitti. Para var mıydı? Yoktu. Para basılmamıştı. Nasıl gitti o zaman abi? Yani. O yüzden Fed'in bilançosu, milançosu, bak Fed bilançosunda yukarıya doğru genişleme var. Altcoin takip ediyorsan Vol C L grafiği Fed bilançosunu takip edeceksin abi. Takip edeceksin. Fed bilançosu altı nokta altmış dört trilyon doların üzerine atmaya başladığı andan itibaren anla ki mevzu güzel bir şekilde geliyor. Genişliyor çünkü bilanço. Nereden biliyoruz bu bilançonun genişlediğinde hareket ettiğimizi? Gel buraya iki bin on dokuz iki bin yirmi bir aralığındaki şu dönem. Yani Covid. Bak çatır çatır giderken biz de tarihi ralliyi yaşadık. Şimdi bu arkadaş buradan dönmeye çalışıyor. Tekrar yukarı. Anladın mı? Mevzu o şekilde yani. Ah, abi bir telefoncuya bir sor ya. Bir telefoncuya bir göster. Bir sıkıntı var senin telefonda veya da şeyde e, mailde falan da olabilir. Bir göster istersen. Bir şey diyemiyorum ben de bilmediğim için. Evet, var mı sorusu olan arkadaşlar? beş dakikaya gider. Evet, isterseniz değerli dostlarım Katıl Analiz Kulübü açıldı. Katıl Analiz Kulübü'ne üye olabilirsiniz. Zoom üzerinden canlı yayınlar yapıyoruz. Zoom'da bana soru sorabiliyorsunuz. Ee, piyasalar hakkında konuşabiliyoruz. Ee, ben de yatırım tavsiyesi olmadan sizlere sormuş olduğunuz soruların cevaplarını verebiliyorum. Kendi portföyümden bahsediyorum. Kendi portföyümün giriş çıkışlarından bahsediyorum. Nereden aldığımı, nereden sattığımı yatırım tavsiyesi olmadan Anlatıyorum. Ee, hisse senedi tarafı, Amerikan borsası tarafında neredeyim, BIST yüzde neredeyim, kripto paralarda neredeyim, altın gümüşte neredeyim, hepsini açık açık söylüyorum. Sizin de sormak istediğiniz bir şey varsa analizini istediğiniz hallediyoruz. ChatGPT'den de yapabilirsin aynen abi. ChatGPT'den de linke tıklıyorum, açıyor ama üyelik yanmıyor. Allah Allah. Çok ilginç. Oy oy. Evet. Altın tarafında neler oluyor? Altın tarafında da güzel. Altın şu kırmızı bölgede tutunuyor. dört bin beş yüz kırk iki, dört bin iki yüz yetmiş dört ama altında beş bin dokuz yüz yetmiş yedi yıllık hedef şu dipteki yeşil bölgede size söylemiş olduğum beş bin dört yüz ile beş bin dokuz yüz arasındaki bölgeden buradan kafaya vururlar dediğim bölge burası. O yüzden burada şimdi iki tane mevzu olabilir. Birincisi yükselişler satış fırsatı olarak görülüp çakabilirler ikili tepeden. İkincisi biraz daha gel gel yapalım, içeriye sokalım, beş bin dokuz yüz yetmiş yediden vuralım da diyebilirler. Evet, bizim şeyler geldi. Analiz kulübü katıl üyeleri geldi. O yüzden ben beş bin dokuz yüz yetmiş yedi yani altı bin doların üzerinde altında bir oyunun olduğuna inanmıyorum. Tabii bu benim analizim, yatırım tavsiyesi değildir. Olursa da, giderse de, koparsa da şaşırırım açıkçası. Ee, burada birazcık tehlike seziyorum diyorum gene. Ama tekrardan içeriye bizi çekmek için burada bir dağıtım şeması oluşturacaklardır. Muhtemelen bir yatay piyasa göreceğiz. Bakalım. Eyvallah Yusuf Savaş, hoş geldin. Yusuf hemen info et borsa mikrofonu nokta com'a e, mail atar mısın abi? Mail adresini e, senin Zoom e, tarafına ekleyelim. Dur sana yazayım hatta info et. Tabi gelmek istiyorsan e, Zoom üzerinden, gelmek istemiyorsan şeyden de katılabilirsin Yusuf. E, YouTube üzerinden de katılabilirsin. İkisi de açık olacak yani. Şuraya mail adresi gönderirsen hoş geldin. Eyvallah, hoş geldin. Hoş geldin değerli dostum. Hoş geldin. Evet arkadaşlar, katıl analize gelebilirsiniz. Birazdan Zoom yayınımız başlayacak orada. Yaklaşık bir üç dört dakika içinde. Yusuf Savaş bana info et borsa mikrofonu nokta com'a eğer ki Zoom üzerinden de katılmak istiyorsan sesli olarak e, lütfen mail adresini bana gönderiver. Sağ olasın, var olasın. Evet. Durum bu şekilde. Ben sözün özü e, en son en son sözün özü şunu söylüyorum.
Dikkatli olmaya devam arkadaşlar. Dikkatli olmaya devam. Ee, ben haftalık pazar günü gece üç kapanışını bekliyorum. yetmiş dört bin beş yüz üzerinde kapanışları gördüğüm andan itibaren ufak ufak pozisyonlarımı ekleme yaparım ve karşıya geçerim. Ama yetmiş dört bin beş yüz altındaysa fiyat hareketi, e, takibe devam. Biraz daha gözüm bu taraflara doğru eğrilebilir. Çünkü U S D T dominans tarafında yapmış olduğum analizi ve biraz sonra analiz kulübünde yapacağım analiz gerçekten önemlidir değerli dostlarım. Evet, beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bu yayındaki ve videodaki analizlerimin ve yorumlarımın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ee, Zoom katıl tarafına geçiyorum. Kendinize iyi bakın değerli dostlarım. Görüşmek üzere.